Bir şeyi anlatamıyorum. Burada görünen hiçbir şey yok. Baktığımızda hangar gibi gözüküyor.
Elektromanyetik dalga. Evet. Evet. Çok çok kısa şey yapayım ben size bahsedeyim.
Hem buranın yapısını bir anlatırsan hem de ne işe yaradığını.
Peki. Bu odada biz elektromanyetik uyumluluk testleri yapıyoruz. Elektromanyetik uyumluluğu şöyle açıklamak gerekirse, elektrikle çalışan her cihaz etrafına bir elektromanyetik enerji yayıyor. Burada en önemli konu bu elektronik cihazların etrafına yaydıkları bu enerjiden yakınındaki başka bir elektronik cihazın etkilenmemesi, fonksiyon kaybına uğramaması. Yani bir telefon çalışırken işte otobüste herhangi bir gösterge sistemi, herhangi bir sürüş elektroniğinin etkilenmemesi diye algılayabilirsiniz. Eskiden bu tür konular çok gündemdeydi. Telefonla işte otobüste seyahat ederken güvenlik kusuru oluşacağı için kesinlikle müsaade edilmezdi ama son yıllarda elektromanyetik uyumluluk konusuna çok fazla bütçe ve Ar-Ge araç ayrıldığı için artık elektronikler elektromanyetik uyumluluk, elektromanyetik enerjisini bağışıklığı yüksek tasarlanıyor ve bu sayede daha emniyetli elektronikler araçlara entegre ediliyor. Bu odanın özelliği, bu oda kapılar kapatıldığı andan itibaren dış dünyaya bağlantısı kesiliyor ve oda içerisinde bir enerji oluşturduğunuzda bu enerjiyi direkt araca saf bir enerji hüzmesi şeklinde uygulayabiliyorsunuz. Duvarlardaki özel malzemeler bu enerjiyi antenler vasıtasıyla oluşturduktan sonra herhangi bir geri yansıma yapmasına engel oluyor. Bu karbon emdirilmiş özel yansımayı engelleyici malzemeler odanın tavanında ve tüm yan duvarlarında şu anda bulunmaktadır. Bu sayede bir enerjiyi oluşturuyorsunuz ve yansımalar oluşmadığı için tamamını aracın elektroniklerine uygulayabiliyoruz. Araçlarda aktif ve pasif güvenlik elektronikleri bulunmakta. Bunlar A B S, A S R sistemleri ve sürücünün önündeki gösterge panelinde de yine aracın tüm fonksiyonlarını kontrol ettiği elektronikler bulunmakta. Bu elektromanyetik enerjiler dış dünyada bir yüksek gerilim hattının altından geçerken oluşabilir. Veya bir e, havaalanında hizmet veren bir otobüs o esnada e, havaalanı uydu trafiği veya işte haberleşme trafiği esnasında oluşan o enerjilerden etkilenebilir. Tüm bu enerjilerden e, etkilenmeyecek bir aracın tasarımını yapabilmek için böyle bir odaya ihtiyacımız var. Bu gördüğünüz antenlerin her biri farklı dalga boylarında, farklı e, frekanslarda e, enerjiler oluşturan ve aracın elektroniklerini test etmeye, bu güvenlik unsurlarının e, araç üzerinde uygulanıp uygulanmadığını görmemize yarayan e, test ekipmanlarıdır. E, aynı zamanda e, her bir aracın trafiğe çıkabilmesi için e, bu testten de geçebiliyor olması gerekiyor. E, böyle bir laboratuvar, e, Basri Bey'in biraz önce e, anlattığı gibi diğer tesislerde olmak üzere bu büyüklükte sadece şu anda Otokar'da mevcut. E, bu laboratuvarı kurmamızdaki amaç e, belki biliyorsunuzdur, e, Otokar'ın e, ana muharebe tankı Altay projesi nedeniyledir.
Altay e, ana muharebe tankının içerisinde çok fazla elektronik bulunmakta. Bir kısmı Aselsan elektronikleri, bir kısmı Otokar elektronikleri ve tüm bu elektroniklerin birbirlerini bozmadan, çalışma fonksiyonlarını, performanslarını etkilemeden bir arada e, uyumlu çalışması gerekiyor. Dolayısıyla biz bu odada bu elektroniklerin uyumlu çalışıp çalışmadığını tasarlıyoruz ve geliştiriyoruz. Bunun yanı sıra dışarıdan uygulanan elektronik harp e, unsurlarının da e, tankın buna karşı bağışıklığının olup e, elektroniklerin kendini e, koruyup koruyamadığını da yine bu laboratuvarda inceliyoruz. Çok yüksek e, elektromanyetik enerjiler oluşturuyoruz. Yani bir nevi e, bir mikrodalga fırın gibi düşünebilirsiniz. İçeride bütün bu e, yans- yansımayı engelleyici malzemeler ısınıyor. E, aracın elektronikleri ısınıyor e, ve e, buna karşı bir performans e, geliştirip geliştiremediğini inceliyoruz.
Radar yansımasını falan ölçebiliyor musunuz?
Radar yansımalarını da bu odada gene ölçebiliyoruz.
Şimdi burada siz burada bir şey görmüyorsunuz.
Bu odada ölçebiliyoruz.
Sadece kapalı bir izole bir oda. Bunun kontrol üniteleri duvarların arkasında, orada çok ciddi elektronik üniteler var. Bütün ölçümlerin yapıldığı cihazlar orada var. Dolayısıyla yani şurada gördüğünüz belki size bir şey ifade etmeyebilir ama esas şey öteki tarafta cihazlar.
Evet, operasyon, operasyon oradan yönetiyoruz.
Operasyon orada.
Yatırım ne kadar efendim buraya Yatırım olarak diyorum.
Nasıl? Ne kadar harcadık biz buraya?
Yani çift tane, çift tane, çift
dört beş milyon euro civarında bir şey. beş mi? Çift taneli mi?
Çift tane.
tane, çift tane milyon
Böyle bir tesis e, savunma sanayi dışında sadece ticari araç üreten bir firma, başka yabancı firmalarda var mı?
Yani bayağı bir para öyle bir şey.
Biliyor musun?
Buraya gelen mi?
Yok. Bu tesisten başka bir firmada var mı mesela?
Ee, bizden faydalanan olduğumu bilmiyorum ama <clears throat>
Ya Avrupa'da var mıdır mesela
beyefendi şey,
Avrupa'da var ama Avrupa'nın en yeni tesisi bu.
böyle bir
Yani bu büyüklükte Avrupa'da da yok. En modern tesisi.
İlk yerde.
Buraya helikopter de girebiliyor. Yani burası çok farklı amaçlarla yapıldı. Bir tek tank değil, bir tek ticari vasıtalar değil. Ee, uçak giriyor mu?
yani uçak uçak diyorlar. Onlar da belki
F on altı giriyor mu buraya?
yani bir pal şeylerini,
Şeyle
parçalayarak girebilir.
kanatlarını,
kanatlar alıp oradan giriyor sanırım.
Girebilir.
kanatlarını içeride şey
Yani bir
Kanatları şeydeki yaparsın.
yapabilirsiniz.
takım testler burada yapılabilir vaziyette.
Hı.
Şu anda en modern tesis burası bu konuda. Ee, çok e, Türkiye için çok önemli bir tesis burası.
Savunma sanayiydi.
Mesela cep telefonlarınızın şu anda hiçbiri çalışmaz.
Yani kapıyı kapıyı kapattığımız andan itibaren evet.
Bir tek şurası, oraya yaklaşanlar belki çalışır, o kadar.
Yani kapıyı kapattığımız andan itibaren
O çalışmıyor.
Hatlarınız gitmiştir hepsinin.
bütün e, şeyiniz.
S A R değerini ölçebiliyor muyuz?
S A R değeriyle ilgili bir ölçüm yapmıyoruz. Bizim kapsamımız yok ama e, dediğim gibi hem ticari elektronik hem askeri elektronik kutu kart üreten Ankara'daki diğer e, firmalarında
Yok efendim, sıfırda.
Nasıl?
Sıfır.
testlerini yapabiliyor.
Turkcell çalışıyor ya. Belki şuradan dolayı girebilir.
Bunun yanı sıra e, şeyi de belirtmek lazım.
Kapı açık.
Yani biz e, Türk
Seninki
Seninki
TÜRKAK tarafından
özel,
çalışır şey, seninki ayrı bir şey.
akredite
normal seninki. Seninki direkt bağlı olduğu için.
Evet, seninki bağlı. Sen Oraya bağlıyız.
Kriptolu galiba ondan. Evet.
TÜRKAK tarafından akredite bir merkezdir. E, dolayısıyla e, tip onay içinde yine belge e, verebilecek bir merkez.
Buyurun. Ne oluyor? Kapılar kilitlendi. Ömrünün sonuna kadar burada kaldı.
Evet.
Android olmayalım ya.
İsim numaralı.
Çıkalım abicim biz.
İsmim Erdal Usta, e, test ve validasyon bölümünün müdürü.
Evet, burası da bizim en son yaptığımız laboratuvarlardan bir tanesi.
Hayırlısı.
Burayı hiç tanıtmamıştık sizlere. Burayı da tanıtmış olduk böylelikle.
Savunma sanayi yaptık.
Ama kapıyı kapattı. Sen çok şey laf ettin, o kapıyı kapadılar, gitti.
E, Şeyi biz gözlemledik. iPhone'larda e, birkaç çubuk çekiyor gibi
Dinleyemezler.
Ne kadar dinlemiyor?
gösteriyor ama aslında çekmiyor.
Hı?
Deneyebilirsiniz. Yani iPhone öyle bir
Ne kadar dinlemiyor?
Hiç kimse dinleyemez.
kandırıyor şeyini, kullanıcısını.
Full izole.
E, şey yapabiliyor. Ay, ben de iPhone kullanıyorum.
Depoları.
E, kötü
Evet yani.
Benimki full full
propagandasını yapıyor.
Para- paralel burayı da dinler sen, merak etme.
fullüydü. Biraz önce gitti.
E, yok, çalışıyormuş gibi yapıyor
Yani içeride dinlemiyor.
<laughs> İçeri, içeri.
ya.
Buranın kripto ile
Şey yapmıyor.
Hizmet grubu böcek koyar buraya, böcek.
alakası yok. Burası full izole. Bakın şu duvarların şeylerine bakarsanız özelliklerine.
İsmim Erdal.
Böcek koyar hizmet grubu.
Bunların arkaları da böyle plaka krom şeylerle, karbon
Görevim test ve validasyon e, bölümünde.
Şakası değil.
plakalarla kaplı. Tavan da dahil komple. Onun üzerine üç dört tane şey var ve dikkat edin hep şeyi emen, e, konuşmayı emen hep bunlar strafor gibi gözükür ama hepsi özel şeydir, malzemedir.
Test ve validasyon e, bölümünde. Burası E M C slash E M I Test Merkezi. E M C M I Test Merkezi.
E, dolayısıyla
Yoksa eko yapması lazım boş.
Açılımı Elektromanyetik
şey değil, mümkün değil, dinleyemezler.
Yani anca içeri girmeniz lazım.
Uyumluluk Test Merkezi.
Tabii.
İçerideki bir sonuç
Yani bizde böyle izole yerler var, mecburen var. E, zaten burası test amaçlı.
Elektromanyetik Uyumluluk
Evet.
Dolayısıyla burayı dinleyemezler.
Merkezi.
Çünkü elektronik çok önemli.
Aç kim açıyor ağam?
Tankın elektroniği yapıldığı için en ufak bir sinyal tankın bir
Yazabilir miyim ya tam ismini?
Tabii.
sistemini kontrol altına aldı mı biter, bir işe yaramaz.
E, elektromanyetik Uyumluluk Merkezi.
A B S kesinlikle şey,
Elektromanyetik Uyumluluk Test Merkezi.
A B S falan onlar kolay şeyler.
cep telefonuyla şey yok. Yok. Cep telefonu
Elektromanyetik Uyumluluk
Şu, şu tip laboratuvara göre şey.
şey etkilemiyor değil mi? Onu kesin söylüyorsunuz.
Test Merkezi.
Tabii. Elektromanyetik.